Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ben 10'e devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradan güçlendirmemi de yapayım. Arkadaşlar birazcık geriden başladık. Nedenini sormayın lütfen. Söyledikçe sinirim bozuluyor. Ama çok da önemli bir şey değil zaten. 5 dakikada hallettim bir şey. Şimdi 125 vereyim çünkü aynen. Şu turnuvaya katılmak 250 istiyor. O yüzden 125 vereyim dedim arkadaşlar. Şimdi turnuvaya tam takım girelim. Şimdi bu turnuvayı kazanamayabiliriz arkadaşlar. Kazanamazsak ben kendim biraz kasacağım. Ondan sonra yine turnuvayı deneyeceğim. Öyle işte. Bu arada arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın. Hatırlatayım dedim. Şu an saat arkadaşlar bu video öbür videolarda birkaç gün sonra çekiyorum. Şu an video yetişsin diye uğraşıyorum. Videolar yetişsin diye uğraşıyorum. Saat şu anda 12:50 geçiyor. 1'e 10 var. Gece ama gece. Sabah değil yani. Büyük ihtimal çok da uğraşacağım yani. Bayağı sürebilir. O yüzden videolar çok fazla olursa kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü benim hatam olan bir şey değil. Şimdi Sakura kadar bitirebilir miyim diye düşünüyorum. Evdekileri de uyandırmam lazım. Belki bitirebilirim. 17 vurdu. Aynen vurdu. Büyük ihtimal kaybettik arkadaşlar. Şimdiden geçmiş olsun dileklerinizi alayım. Aa, benimki de 7 seviyemiş lan. Şunun şeyine bakayım. Yenebilirim belki.
Pşiu. Nasıl vurduğunu gördünüz mü arkadaşlar? Böyle vurdum. Öbürü böyle oh karnım der gibi oldu. Aha geldi gönlümün efendisi. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videonun altına yorumlara bundan sonra hangi web oyununu çekmediğim web oyununu çekmemi istiyorsanız onu yazın. Aralarından seçin. Unutmayın bu arada yazmayı. Hatta şu an videoyu durdurmadan böyle telefondan kaydırın veya bilgisayardan kaydırın. Sonra yorumlara yazın. Şu şu oyunu oyna. Ama oyna dediğinizde lütfen linkini bırakın arkadaşlar. Şimdi ben bu sitenin linkini bırakırdım. Ama bırakmayacağım arkadaşlar. Çünkü site çılgına çeviriyor. Haberiniz olsun. Yani video çekmiyor olsam ve Ben 10'in hatırı olmasa, yani Ben 10 benim çocukluğumun kahramanı yani. Ben Ben 10 izledim diye karavana aşık oldum arkadaşlar. Yani her zaman şey istemişimdir. Ben 10 izlediğimde ben 10 yaşında yoktum. 10 yaşında ben büyük babamla kuzenimle karavan gezisine çıkayım. Ondan sonra orada Omnitrix'i bulayım. Sonra Vilgax'la savaşayım. Harbiden bunun hayalini çok kurmuştum ama. <sighs> Eski günleri çok özledim. Eski günleri özleyenler yorumlara yazsın arkadaşlar. <coughs> Aha kuru öksürük. Korona olmuşum lan. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Ciddiye almayın lütfen ya. Ciddiye alanlar varsa ben onların bir şey demeyeceğim. Boş ver. Buraya sansür atmayacağım. Çaktırmayın, atamıyorum zaten. Neyse boş verin. Devam edelim. Şimdi ilk maçımızı kazandık ama oksura kaksıra. Tamam. Okey. Okey.
Tamam. O ikisi 8'e yükseldi. O da 8'e az kaldı. 8'de inşallah 4. yetenekleri açılmış oluyordur. Bakın 4. yetenek açılmış mı? İnşallah açılmıştır yani. Açılmamış. Herhalde ileride açılacaktı ya. Ben bu oyunu kaç kere bitirdim? 2-3 kere bitirmişimdir. Ben 10'in hatırı bende çok büyük arkadaşlar. Böyle yani çocukluğum güzel geçtiyse Ben 10'in sayesindedir. Ben 10 olmasaydı benim çocukluğum çocukluk olmayabilirdi yani. Şimdi yeni çıkan bir tane Ben 10 var. Ulan var ya, içimden öyle bir sövmüştüm ki hatırladığıma göre. Yani ulan dünyanın neredeyse en iyi çizgi filmini, en YouTube telif atmasın, en kakadan çizgi filme çevirmişler. Yani siz anladınız zaten kakadan derken neden bahsettiğimi. Yani Ben 10'le büyüyenler yorumlara yazsın. <laughs> Bu videoya çok yorum istiyorum. Aha, kritikal vurdu. Uçtu gitti. Arkadaşlar size bir şarkıdan bir ipucu vereyim. Yorumlara onu da yazın. <laughs> Hangi şarkı olduğunu. Yeni çıkacak bir şarkı. Ünlü bir YouTuber'ın şarkısı. Hayat eve sığar diye bir şey var. Bölümü var. Şarkının adı Ayaz. Sizce hangi YouTuber'ın şarkısı? Üstün bilgilerimle topladım bunu. <laughs> Evet, ben çok üstün bilgiliyim. Abraspation. Abraspation. Garip garip isimler ya. O 28 vurdu. Bışk.
Aha, şu an benim tam istediğim şey yaptı. Çünkü bunda enerjisini düşüreceğim. Abarasyon çok güzeldi ya. Ben Omniverse'den sonra geldi geri besleme. Ama geri besleme de benim küçüklüğümü fetheden bir şey oldu. Hatırlıyorum anaokulundaydık. Böyle bir arkadaşımla yapardık. Ben onun enerjisini emerdim, o benim <laughs> enerjimi emerdi. Gülüp eğlenirdik. Sonra o Batman sevdalısı oldu. Ben Ben 10'de kaldım. Bu arada animasyon önerisi: Avatar Son Hava Bükücü, Avatar Legend of Korra. İzleyin bak. İzleme deme.